Evet arkadaşlar, size şimdi ördekleri göstereceğim. Burası işte tavuktur, ördektir. Bu tip hayvanların yaşadığı yer. Evet, giriyoruz. Burada aynı şekilde küçükken buradalar. Yani büyüyünce buraya geçiyorlar. Evet, ördekler bunlar. Benden ürküyorlar biraz. Şu anda hava sıcak olduğu için kenara gitmişler. Şu anda buradalar onlar. Akşamları falan. Bu ağacın altında havuzları var. Sıcak biraz geçince burada yüzüyorlar. Suları biraz pislenmiş, temizlenmesi lazım. Buradan tahliye. Hortum var. Evet. Burada meyve ağacı var arkadaşlar. Değerli takipçiler. Bura böyle bu, bu ağacın aynısı. Daha yeni diktik. Evet. Bugünlük video bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İnşallah güzel videolar gelecek.